Evet arkadaşlar, şu anda melemenimizi yapmaya başladık. Doğradık. Gördüğünüz gibi. Neyse, orada uğraşamayız. Şöyle doğrayıvereyim. Doğrayalım. Burası gök oluyor. İyi vermek lazım. Köy domatesi buldum arkadaşlar. İki tane. Kokusu da çok güzel. Evet, domateslerimizi doğradık. Evet, bunu da doğrayayım. Bu bıçağı Özbekistan'dan getirdim. Çok güzel kesiyor. Bahadır abimize hediye etti. Tamamdır. Şimdi karanfillerimizi doğrayalım. Evet. Doğradım. Şöyle kabımızın içine koyalım kabımızın. Ne yapacağız? Hop, kestik. Doğrayıverelim. Bu dolmalık biber ama çok acı. Güzel. Karanfilimiz. Balgaski gibi duruyor ama karanfil bu. Balgaski değil. Evet, kestik. Biraz sert kabuğu.
Şöyle dökelim. Rahat olsun işimiz. Neyse, kendim yiyeceğim için büyük büyük doğrayıvereyim, geçsin, bir şey olmaz. Yeter mi acısı? Yeter diyeceğim. Bu acı mı önce bir bakalım. Hı, bu balgaski. Yemeyeyim ben. Acı mı? Acıymış. Koyalım abi. Bu da kesin acıdır. Şimdi koyduk bunu. Biraz çok oldu sanki. Bir tane soğan doğruyoruz abi. Soyuyoruz. Soğanımızı ikiye bölüyoruz. Sonra evet, soğanımızı da doğradık. Attık. Şimdi sucuğumuzu da gösteriyoruz. Evet, sucuk. Kasaptan aldım. En iyisinden. Sonra 3 tane de yumurta ayarlıyorum. Yumurtalar köy yumurtası değil.
Evet, şu anda ne yapıyoruz? Biraz da yağ döküyoruz. Yağımızı döktük. Sucuk bu kadar kessem yeter galiba. Soyamadık, yumuşamış. Ah. Dörde böldüm. Çok yumuşamış. Evet, sucuğumuzu da doğradık. Ateşimizi yakalım. Şeyimizi koyalım. Evet. Şimdi kaynamasını bekliyoruz. Pişmesini bekliyoruz doğrusu. Sucuklarımız burada. Yumurtalarımız burada. Evet, şeyimiz burada. Malzemelerimiz. Şimdi buna tuz atmak lazım. Tuzunu atalım. Tuzunu da attım. Bekleyeceğiz. Altını yakalım biraz daha. Gaz verelim. Ya az mı oldu acaba? Biraz daha yağ ilave edelim. Tamamdır.
Ağzını da örtelim. Sucuğumuz. Kaynasın, kaynasın, kaynasın. Sumağımız burada. Sumak da atacağım içine. Ekşi olur, atmayacağım, vazgeçtim. Pişsin bakalım. Tahta kaşığımızla biraz ezelim. Avkatımız pişmektedir hazır. Evet, domates suyunu bıraktı. Şu kabuklarını soysam güzel olurdu ama üşendim, soymadım arkadaşlar. Siz soyabilirsiniz. Piş. Koyalım çömçemizi. Ağzını kapatalım, biraz pişsin. Ekmeğimiz burada. Papatya ekmeğimiz. Şöyle ne yapalım? Lokum yemeyeceğim. Gerçi çayla içeriz, şurada dursun. Bu ekmeği akşam yesinler. Ben de bunları yiyeyim.
Altı çok yanıyor. Biraz kıssak mıydı iyi olurdu. Hı. Bu yanlış taraf. Ha, şöyle kaynasın yavaş yavaş. Tınış tınış kaynasın mı ya? Pul biber atacağız içine biraz. Köyden getirdim, memleketimden. Pişme ya. Pişmez misin mi ya? Aha, şimdi memleketimde olacaktım da kesecektim geçiyi, koyacaktım içine böyle tencerenin. Şimdi ne yapıyoruz? Zeytinimizi alalım. Bakalım bir. Bunda az kalmış. Kara zeytinin içine biraz daha ağından karıştırmak lazım. Göğünden, gök zeytin. En çok sevdiğim zeytinler bunlar. Evet. Bağlayalım ağzını. Bu kara zeytin. Bu kara zeytinin etlisi. Evet arkadaşlar, köy salatalığı, köy köy. Köy salatalığı, köy. Kışlaktan getirdim, kışlaktan. Tadı çok yaxşı. Bakalım bir ne olmuş. Oo. Pişmiş mi ya?
İyice pişireceğim. Sen biraz daha pişe dur. Evet, bu da şey zeytin. Güzel. Boya yememiş. Koyalım. Pazar kahvaltısına. Yavaş lan, yumurtayı kıracağım. Oo. 10 numara 5 yıldız oldu. Acaba tuzu nasıl, bir bakmak lazım. Tuzu azmış. Şimdi iyi oldu. Ah. Biraz da pul biber koyalım. Kızarsın biraz. Yumurtanın üstüne de atarsanız çok güzel olur.
Şimdi sucuklarımızı atmanın zamanı geldi. Sucuklarımızı döküyoruz. Dökül lan dökül. Hop. Ah. Şöyle karıştırayım. Birazdan yumurtalarımı kıracağım içine. 3 tane kırsam yeter herhalde. Bu biraz 2 kişilik oldu. Ben de 2 kişilik sayılırım zaten. 2 kişinin yediğini yiyorum. <clears throat> Az daha pişti miydi arkadaşlar? Hemen yumurtayı tıkır tıkır kırıveriyorum. İşi bitiriyorum. Ondan sonra yemeğe geçiyoruz. Aha, çayımızı unuttuk. Çay mı içsem şalgam mı içsem acaba? Neyse, çayı her yerde içiyoruz. Şalgam içelim. Evet, şalgam bidonumuzu da buraya koyalım. Yörem şalgamı. Adıyaman'dan geldi be ya. Adıyaman şalgamı. Oh. Tam böyle yumurtanın kırılacağı zaman işte. Şimdi nasıl yaparız? Nasıl yaparız? Nasıl yaparız? Ne de olsa bunun işi daha kalmadı. Kapatalım abi. Altını biraz kısayım. Biraz kaynasa ne olur? Bir şey olmaz herhalde. Bir daha karıştıralım mı? Hı. Bu artık olmuş. Sucuklarım daha değil de. Hı. Şöyle tamam. Şimdi böyle kaynıyor. Pişiyor arkadaşlar.
Çok da pişmesin. Yumurtaları kırmam lazım. Şöyle koyalım abi. Şimdi yumurtaları kıracağız. Ah. Hemen öbürünü de kırayım. Evet, şimdi yumurtalarımı kırdım. Şimdi karıştıralım biraz. Yumurtayı dağıtalım. Şöyle. Ah. Melemenimiz de yakışık oldu. İndi üstüne biraz pul biber serpmek lazım. Şöyle. Yumurtalar pişene kadar o da pişer. Şöyle. <clears throat> Birazcık da sumak dökeyim üstüne. Sumak. Şöyle oldu. Tamam, bu iş tamam. Şimdi bardağımızı alalım. O pişerken biz şalgamımızı dolduralım. <clears throat> Ah, buz gibi ya. Şöyle dursun. Ekmeğimi de koyayım.
İndi melemenimizi yiyebiliriz. Melemenimiz olmuş durumda. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Melemenimiz oldu. Hazır vaziyette. Arkadaşlar, sizi de bekliyorum. Gelin mimarım olun. Avukatımı yiyin. Meleme. Bakalım bir. Çok güzel melemen yaparım arkadaşlar. Çok güzel. Yeter bu kadar pişti. Altını kapatalım. <clears throat> Şimdi biraz dinlensin abi. Hemen birden sıcak sıcak yemeyelim. Midemize oturur. Tuzumuzu koyalım biraz. Tuzumuzu koyduk. Şöyle tuzumuzu da koyduk. Melemenimiz soğuyor şimdi hafif hafif. Hafif hafif soğuyor. Ne yesem acaba? Onları aldık. Karpuzu akşam yerim. Ne yapalım? Biraz sos. Sosumuz varmış. Güzel dediler. <laughs> Sosumuzdan da biraz çıkaralım tabağa. Sosumuzun içinde ne var? Biber var. Patlıcan var. Soğan mı bir şeyler var işte. Şu kadarını yesem kafidir bana. Onu da koyalım. Yarın yeriz artık.
Devam. Melemenimiz hazır arkadaşlar. Buyurun gelin. Buyurun gelin gelin. Gelin melemen yiyelim. Avukatımız hazır. Buyurun melemen yiyin. Avukatımız var. Bir tane de kaşık alayım da. Ekmek pek fazla yemiyorum. İyi günler arkadaşlar. Ben şu anda başlıyorum. Bunlar yemeye devam ediyorum. Görüşürüz. İyi günler. Sağ olun.